Kuzenimin bana yaptığı max hediye. Evet. Şöyle bir blind bag. Pati burada yanlış olmuş. Patide 3 tane, neyse. Renkler. Sarı, beyaz, kahverengi. Ay pardon. Oha, kodunu bile yapmış. Ay, arkadaşlar köydeyiz, video çekemiyorum. Neyse arkadaşlar. Köydeyiz, evet. Şimdi bunu açacağım. Nereden açılıyor bu kanka? Ha, ben bunu kesmeye kıyamam ki.
Yırt.
Hayır.
Yırt.
Ya hayır. Ya alttan yırtayım bu. Ya ya ben bunu nereden yırtacağım?
Lütfen yırt işte.
Hayır. Makas getir. Ben bunu yırtmaya nasıl kıyacağım? Bakın çok güzel yapmış. Şöyle miyav. Allah'ım, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Bir şey var bak buralarda arkadaşlar, bir şey var şuralarda.
Aa, biraz büyük ama.
Kare. Arkadaşlar makasla şimdi keseceğim. Makas da elim kadar. Neyse. Ya ben kıyamayacağım ama.
Kes işte ya. Kes.
Şeyden sığmak şuraya. Ben bunu saklayacağım bu arada.
Ya boş ver, çöpe at gitsin.
Hayır. Bakın perfect bir kesim arkadaşlar. <laughs> Ya acaba ne var içinde? Atıyoruz.
İlk eline onun gelmemesi lazım.
Tamam o zaman ay, konfetiler. Arkadaşlar ay siz göremiyorsunuz. Bakın sıralarda konfeti var. Bakın mini konfetiler. Dökeyim mi?
Dök.
Zaten pakette değil mi?
Zaten.
Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, paketimiz. İsim, renk. Ya bunu en son açacağım. Bakın konfetiler var. Neyse rengimiz ne vardı? Sarı, kahverengi, beyaz. Arkadaşlar açıyorum. Hazır mıyız? Beyaz. Ya ne yapsın acaba, çatlayacağım. Açıyorum. Şurada Allah'ım inşallah şey kesmem. Dur nerede? Ona göre keseyim. Tamam. Çok heyecanlandım. <laughs> Arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Şuradan sonra kesiyoruz.
İkincisi de var.
Evet ikincisi. Bakalım bunu, Allah'ım çok merak ediyorum. Arkadaşlar ne var? Boncuk, adı Boncuk arkadaşlar. Kedimizin adı Boncuk. Yazısı da maşallah.
Vermemi ister misin? Hediyemi.
Bir dakika dur. Ay, çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar ben görüyorum bu arada ışık tutunca. Şuradan keselim, bu önemli değil. Zaten görünmüyor.
Arkadaşlar açıyorum. Kedimiz aşırı tatlı bu arada. Ya! <laughs> Bakın. Hazır mıyız? Şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Sıra benimkisine geldi.
Fareye benzemiş ağzı, biliyor musun? Kanka çok tatlı.
Benimkisine geldi.
Bekle.
O kadar tatlı değil.
Çok tatlı. Ben bunu şimdi saklayacağım. Arkadaşlar diğer videoda diğer kuzenimin <laughs> hediyesine bakacağız. O zaman.